Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, babaannemin borunda böyle bir tane bahçesi var. Burada çiçeklerini sulayacağım ve böyle. Bunu bana dedem için diktiler. Dedem dikti bana. E, ileride de abimin çam ağacı var. Onu da dedem onun için dikti. Böyle suluyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gök gürlüyor. Her an yağmur yağabilir ama galiba yağmur yağmayacak. Galiba sadece gök gürleyecek. Akşam yağabilir. Ve bu şu çam ağacı abimin ağacı. Orayı da süreceğim ama hortum tam yetmiyor. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bu abimin çam ağacı. Abimin çam ağacını iyi suluyoruz böyle. Evet arkadaşlar, ve iyi kanala, iyi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, babaannemin borunda böyle bir tane bahçesi var. Burada çiçeklerini sulayacağım ve böyle. Bunu bana dedem için diktiler. Dedem dikti bana. E, ileride de abimin çam ağacı var. Onu da dedem onun için dikti. Böyle suluyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gök gürlüyor. Her an yağmur yağabilir ama galiba yağmur yağmayacak. Galiba sadece gök gürleyecek. Akşam yağabilir. Ve bu şu çam ağacı abimin ağacı. Orayı da süreceğim ama hortum tam yetmiyor. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bu abimin çam ağacı. Abimin çam ağacını iyi suluyoruz böyle. Evet arkadaşlar, ve iyi kanala, iyi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.